Arkadaşlar bugün bisküvili bir pasta yapacağız. Bunun için süt kullanıyoruz ve ne kullanıyoruz Alphan?
Ee,
Puding kullanıyoruz.
Pulek pulek.
Pudingimizi ve sütümüzü tenceremize koyacağız ve pudingimizi yapacağız.
Benim gibi. Benim gibi. Pulek.
Hadi başlayalım mı? Hadi bakalım başlıyoruz.
Ben yana. Şimdi tencereye döküyorum.
Evet, önce kakaolu pudingimizi tenceremize döküyoruz. Evet. Tenceremize pudingimizi döktük arkadaşlar.
Bir de süt dökelim.
Bakın. Daha sonra sütümüzü tenceremizin içerisine dökeceğiz. Hadi bakalım dökelim beraber. Yavaşça döküyoruz.
Sen dök.
Ben mi? Tamam, ben yardım edeyim arkadaşlar. Sütümüzü biz ölçekli bir şekilde tenceremizin içerisine döktük. Tamam.
Kayıtlarını mı?
Tamam, şimdi karıştırmaya başlayalım. Evet, şöyle karıştıralım. Ben birazdan ocağı yakacağım, tamam mı? Hadi bakalım karıştırıyoruz. Ocağımızı yakacağız. Şimdi dikkat edelim. Ocağımızı yakıyoruz. Ateş çıkacak, tamam mı buradan?
Tamam.
Tamam, dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, ocağımızı yaktık.
Ay işte kötü.
Yavaşça karıştırıyoruz.
Anne ben de kayıtlarım.
Tamam, hadi bakalım. Alphan yavaşça karıştırıyor arkadaşlar. Evet, Eliz'in boyu yetişmediği için şöyle birazcık ben yardımcı oluyorum. Gördüğünüz gibi pudingimiz kıvamını almaya başladı. Evet arkadaşlar, pudingimizi böyle yaptık. Kıvamını aldı. Şimdi pastamıza geçebilir miyiz? Hadi bakalım, şimdi pastamıza geçiyoruz. Pudingimizi yaptık. Pudingimiz burada. Daha sonra burada da bisküvilerimiz var. Şimdi bu bisküvilerimizi dizeceğiz ve üzerine puding dökeceğiz.
Bunu buna.
Evet, bisküvilerimizi buna dizeceğiz. Önce ben gösteriyorum size nasıl dizileceğini. Bakın burada bir fare var. Bisküvinin burasını bir fare yemiş. Hanginiz yedi bunu?
Eliz.
Eliz sen mi yedin? Aferin anneciğim, afiyet olsun. Bak tekrar yiyor. <laughs> Evet, onu da yedi.
Hayır. Bak ben bunu yiyeceğim.
Ben de yedim. Aferin anneciğim, afiyet olsun. Şimdi şu kare bisküvilerimizi böyle borcamımızın altına, afiyet olsun, böyle dizeceğiz arkadaşlar.
Ben de bunu yiyeceğim.
Bisküvilerimizi yerleştirdik.
Yiyeceğim ben de.
Şimdi pudingimizi bu bisküvilerimizin üzerine dökeceğiz.
Ben dökeyim.
Önce ben göstereyim mi?
Döktüm.
Tamam. Şöyle döküyoruz ve yayıyoruz.
Ben de dökeyim.
Tamam, hadi bakalım.
Ben de.
Evet, dök anneciğim.
Ben dökeceğim.
Tamam.
Ben batırdım.
Evet, daha sonra arkadaşlar bu spatula ile böyle döktüğümüz, tamam, yayacağız onu.
İyi sen dök.
Yay bakalım anneciğim. Evet, tekrar bisküvi diziyoruz üstüne arkadaşlar.
Ben yedim.
Aferin sana. Evet arkadaşlar, Alphan Şef çalışıyor.
Ben bakayım mı?
Eliz de bir taraftan yiyor.
Ben
Çok mu beğendin?
Panda ve yemek yapıyor.
Evet, Alphan da öyle yayıyor. Aferin sana. Biraz daha puding dökebilirsin üzerine sanki anneciğim.
Bak ben yiyorum.
Ya anneciğim, afiyet olsun.
Ye.
Evet. Tekrar yayıyoruz arkadaşlar.
Küçük. Benim küçük.
Son katımızın bisküvilerini de dizdik. Daha sonra Alphan son olarak bir kat daha puding dökecek. Dök anneciğim pudingini. Evet, ver bana. Şöyle yaymaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar eli de çikolata yiyor. Gördünüz mü?
Pastamızı bu şekilde yaptık. Daha sonra pastamızın üzerine süs olarak muz kullanacağız. Muzları dizmeye başlayalım mı? Hadi bakalım, böyle muzları tek tek diziyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar pastamızı böyle yaptık.
Sonra da yiyeceğiz.
Evet, sonra da bu pastamız biraz dinlendikten sonra yiyeceğiz. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eliz de görüyorsunuz. Bisküviden kendisini alamıyor. Alphan da evet anneciğim. Çok mu tatlıydı puding? Hmm, afiyet olsun. Sonraki etkinlik videomuzda görüşmek üzere.
Hadi.
Hoşçakalın arkadaşlar.